Üşüyorum. Duracağım burada. Gidişini seyredeceğim. Kıpırtısız, sakin gibi görüneceğim. Kavgasız olacak, fırtınasız olacak, saçma sapan olacak. Organlarım birbirine vuracak. Arkandan sessiz bakacağım. Ve ben yine salağa oynayacağım. Hayalleri taştan bir sevdaydı bizimkisi. Kırılmazdı. Yağmura kara dayanıklıydı. Çığ olup düşerdi de kendine zarar vermezdi. Kopmazdı. Gidişler dönüşlere gebeydi de hep acıtırdı her el sallayış. Özlemler acıydı. Yürek sabırsızdı. Her dönüş doğuştu aslında yeniden. Ölüp ölüp dirilmek gibi değil de erince doğmaktı. Ama önce hayaller öldü. Meydanda kaldı ulu orta. Gönlüme bir kor düşer. Gitme öyle zamansız. Önce hayaller biter. Yanar külsüz dumansız. Acıyorum. Ya da acıyorlar. Elimde kalanları sayamıyorum. Nasıl sayabilirim? Ateş altında her yerim. Dokunulamıyorum, onarılamıyorum. Dona kaldım yanarken. Sadece acıyorum, acınılıyorum. Demişlerdi, inanmamıştım. Ağlayışları geçer sanmıştım. Bir maddeyim, bedenim var senden kalan. Benden götürdüklerini isteyemiyorum. Sen giderken sen olsaydın, benden gitmezdin. Sen olmadın, belki de hiç bilmiyorum sensizliği. Baharlar hiç gelmez. Mevsim hep kış olur. Günlerime güneş doğmaz. Hislerim uyur. Takvimleri kopardım attım sen giderken. Saatleri kırdım. Zamandan söz edilmesini istemiyorum artık. Kış soğuk yine, herkese olduğu gibi. Derlerdi hep de inanmazdım. Vedalar soğuk olur, sıkı giyin. Ben bahardan kalmayım, sana yangındım ama sensiz üşüyorum ve uyuyorum hala.
Dilimden hiç düşmez, adın hasret olur. Yüreğimde sızı dinmez, gülmek güç olur. Acı işte. Hangi hecesinden tutarsan tut bu böyle. Ne sancım diner, ne ağrım. Sattım üç kuruşa gülüşlerimi. Bak, gamze gamze dolmuyor yüzüm. Bak acı, bak yaş, bak soğuk. Bakma, anlamayacak kadar uzağız artık. Ha, soğuk olur demişlerdi zaten. Ama yapacak bir şeyim yoktu. Sonunu bile bile lades dedim ben. Mahkumdum. Ayrılıklar yara açar yara üstüne. Yağmur ağlar sensizliğe iç çekişime. Sensiz olmaz bu yerlerde. Dünya dar olur. Eğer gidersen bu aşka çok yazık olur. Gittin. Yüklemin öznesi mühim değil aslında. Gidildi. Onarılamaz yaralarımız var artık. Susuz tokluk arıyoruz belki de. Yazık oldu mu? Bilmem olur mu? Sadece üşüdüğümü hissediyorum. Vedalar soğuk olurmuş. Ben yolculuklara seninle çıkmaya alışmıştım oysa. Vedalar soğuk olur. Sıkı giyin.